Günaydın. Günaydın. Saat ikiye geliyor. Biz kahvaltıya gidiyoruz. Ama çok güzel bir yer. Ama zaten bir önceki vlogda görmüşüz. Orayı çok sevdiğimiz için tekrar oraya gidiyoruz.
Güzeldir o bal kabaklı olan da.
Bundan da aldım. Artık o karar vermiş. Sağ olsun. Gün tabağı bu arada cidden.
Benim de öyle. Yani çok tatlı ya.
Okey.
Nerede?
Onları sen sabaha doğru ben çıkmıyorum.
Ek orada.
Aç ağzını. Aç ağzını.
Kim?
Niye iyice hoplamasınız?
Ben
Ha tamam.
Ben çıkmazsam olmaz asla.
I get my hopes up every time.
Çıkmam lazım. Ne Bu da yok.
And I don't wanna be, be let down, need you to find.
Benim çoktan bitti. Aldım ama biter.
I just wish to see the price tag for my heart breaking. Was it worth all that waiting? When I always knew just.
Laboratuvardan çıktım. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Telefon kaydetmeye gideceğiz. O kadar üşeniyorum ki. Laboratuvarda bir şeyler çekmek yasak olduğu için çekemedim. Tırnaklarına bakalım senin.
Sizinki doğal olacak çünkü.
Seninkini de göstereyim. Çok güzel. Tatlı.
Çok tatlı gerçekten.
Kupalar da çok güzel.
Bak.
I just lost my mind.
Bak bakalım güzel.
Now I'm losing time.
Çok tatlı.
Can't sleep at night. So cold, baby. You say you love me, then you hate me. How do I let it happen? You build me up and tear me into tiny pieces every single time. You've got me all tied up. You've got your hands around my throat. You've got me in over my head. I'm drowning in the undertow. I've got my fingers crossed.
Dondurma.
Hepsi çok tatlı.
Hmm, köpek mi bu? Aa. İşte bir şey mi?
Türkiye'ye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü çok özledim evi.
Ben de çok özledim.
Anca beraber kanca beraber dedik ve beraber bilet aldık. Farklı yerlere gidiyoruz ama olsun. Uçuş saatlerimiz aynı.
Evet.
Gözlerimiz şişti çünkü sabah beş buçukta uyandım. O yüzden çok yorgunuz.
Please fasten your seatbelt, put your seat back upright, close your tray table.
All I ever really wanted was a couple of drinks. I didn't show up here looking for a fight. It's been three weeks since you called me. I'm too hung up and I can't sleep. But would you hear me out tonight? 'Cause I need nothing more than you. No, I need nothing more than you. To come back home. To come back home.
Evet, e, yaklaşık bir hesaplayamayacağım kadar çok ay önce aldığım albümüm sonunda elime ulaştı. Ne zaman almıştım biliyor musunuz? Haziran'ın sonunda almıştım. Ve e, şimdi Türkiye'ye geldiğim zaman sonunda ulaştım ve bunu açacağım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çünkü aylardır bekliyorum. Bunu pre-order'dan aldım ve ben bunu Weverse'den almıştım. Yani Weverse aldığım butik bunu Weverse'den aldı. O yüzden içinden iki tane fotokart çıkacak. Ve bir poster var anladığım kadarıyla. Çünkü büyük bir kutu. Hiç aşağıdan ben şimdi şey almaya üşendim. Bıçak ya da falçata. Odamda bulabileceğim de en keskin şey buydu. Bu da keskin değil de işte. Bu poster. Ay biraz aç. <gasps> Galiba turuncu. Çünkü. Bir dakika. Öncelikle posteri açıyoruz. Ben tam bir fan girl'üm bu arada.
Evet, ben tabii ki baktım. Bu Namjoon çıktı ve ben Namjoon'u severim. Ya hepsini seviyorum zaten de bu sevindim yani Namjoon çıkmasına. Bu da güzel. Ve bu fotokartta tabii ki Suga çıktı. Ben biliyordum. Gerçekten içime doğmuştu benim Suga çıkacağım ve ikisi de Suga çıkması yani. Bunu buraya alalım da. Çok güzel.
Sorry to the ones I ghosted. I don't hate you, I just never wanna see you again. I didn't feel.